Çilekte ilk çiçekleri alıyoruz ki köküne gelişsin. Bunların hepsinin budaması yapılması gerekiyor. Çıkan bütün çiçekleri temizliyoruz. iki bin yirmi bir Mayıs'ında e, koronadan dolayı e, Ankara'da işimizi gücümüzü bıraktık. Eşimle birlikte memleketi olan Bahadın'a yerleştik. Önce organik tarımla başladık. Ben üç yıl falan e, burada domates üretici, üreticiliği yaptım. E, diğer sebzeler falan. İki yıldır da çilekle uğraşıyorum. E, geçen sene taleplere yetişemedim. Bir dönüm çilekle başladım. E, şimdi iki dönümlük bir yer daha yaptım. KOP projesi kapsamında. Bitkilerin gelişmesini bekliyoruz. Evimiz var orada. Onu kiraya verdik. Direkt geldik biz. Oradaki binaların arasında yaşamaktan falan çok bunalmıştık. Oranın hareketinden. Daha e, yaşadığımızı anlıyoruz burada. Eşime diyorum beş yıldır hiçbir yere gitmedik, tatile bile gitmedik diye. Ben her gün tatildeyim zaten diyor. O yüzden sıkıntı yok. Mutluyuz burada. on beş yirmi gün sonra çilekler kızarmaya başlar. Ee, geçen yıl diktiğimiz çilekler bunlar. Ee, artık gelişiyorlar. Hızlı
Kullandığını mı attın? Kullanmadığını?